Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Grenada'da mutlaka görmeniz gereken on tarihi ve turistik yeri tanıtacağım. Grenada, Karayipler'de gizli bir cennet gibi ve keşfedilmeyi bekleyen sayısız güzellikle dolu. Tarihi kalelerden büyüleyici plajlara, yemyeşil doğa parklarından eşsiz sualtı dünyasına kadar Grenada'da herkes için bir şeyler var. Bu videoda Grenada seyahatinizi unutulmaz kılacak en önemli noktaları ele alacağız. Hazırlanın çünkü bu gezi sırasında Karayip kültürünün sıcaklığını hissedecek, muhteşem manzaralara hayran kalacak ve Grenada'nın sunduğu her şeyin tadını çıkaracaksınız. Şimdi arkanıza yaslanın, rahatlayın ve Grenada'nın büyülü dünyasına benimle birlikte adım atın. Hazırsanız başlayalım. Grenada'nın başkenti Saint George's, Karayip mimarisinin en güzel örneklerini görebileceğiniz bir liman kenti. Daracık sokaklarda yürürken rengarenk evlerin, tarihi yapıların ve canlı atmosferin büyüsüne kapılacaksınız. Burada karşınıza çıkacak en etkileyici yapılardan biri de Saint George Katedrali. Gotik ve Romanesk mimari tarzların bir karışımını yansıtan bu görkemli katedral, şehrin silüetinde önemli bir yer kaplıyor. Saint George's aynı zamanda yöresel ürünlerin, baharatların ve el sanatlarının satıldığı renkli pazarlarıyla da ünlü. Burada alışveriş yaparken yerel halkla sohbet etmeyi ve Karayip kültürünü daha yakından tanımayı unutmayın. Karayipler denince akla ilk gelen şeylerden biri de elbette ki muhteşem plajlar. Grenada'nın en ünlü plajı olan Grand Anse, bembeyaz kumları ve turkuaz suları ile adeta bir kartpostalı andırıyor. Burada güneşlenip denizin tadını çıkarabilir, su sporları yapabilir veya sahilde yürüyüşe çıkabilirsiniz. Palmiye ağaçlarının gölgesinde dinlenmek ve serinlemek için de ideal bir yer. Eğer gün batımını izlemek için romantik bir yer arıyorsanız, Grand Anse plajı tam size göre. Güneşin batışıyla birlikte gökyüzünde oluşan renk cümbüşü unutulmaz bir manzara sunuyor. Şimdi de sizi Grenada'nın tarihine bir yolculuğa çıkaralım. on sekizinci yüzyılda Fransızlar tarafından inşa edilen Fort George, şehrin en önemli tarihi yapılarından biri. Kalenin tepesinden Saint George's Limanı'nın ve çevredeki adaların panoramik manzarasının tadını çıkarabilirsiniz. Tarihi topları, surları ve tünelleriyle Fort George, geçmişe bir bakış sunuyor. Kalenin içinde yer alan Grenada Ulusal Müzesi'ni de ziyaret etmeyi unutmayın. Burada Grenada'nın tarihine, kültürüne ve doğal güzelliklerine dair ilginç bilgiler edinebilirsiniz.
Chapter dört. Doğanın kalbinde bir serinleme. Annandale Şelalesi. Sırada Grenada'nın yemyeşil doğasının kalbinde gizlenen bir cennet var. Annandale Şelalesi. Tropikal bitki örtüsünün arasında akan bu şelale, serinlemek ve doğayla iç içe vakit geçirmek için ideal bir yer. Şelaleye ulaşmak için kısa bir yürüyüş yapmanız gerekiyor. Ancak yol boyunca karşınıza çıkacak egzotik bitkiler ve kuş sesleri bu yürüyüşü unutulmaz kılacak. Şelalenin serin sularına kendinizi bırakın ve doğanın enerjisini hissedin. Eğer şanslıysanız şelalenin yakınlarında yaşayan maymunları da görebilirsiniz. Unutmayın, fotoğraf çekmek güzel ama hayvanları rahatsız etmemek önemli. Chapter beş. Su altında sanatın büyüsü, Sualtı Heykel Parkı. Şimdi sıra geldi Grenada'nın en sıra dışı ve etkileyici yerlerinden birine, Sualtı Heykel Parkı. Dünyanın ilk sualtı heykel parkı olan burası, hem sanatseverler hem de dalış tutkunları için eşsiz bir deneyim sunuyor. Deniz yüzeyinin altında yer alan heykeller, İngiliz sanatçı Jason deCaires Taylor tarafından yaratılmış. Bu heykeller zamanla deniz canlıları için bir yaşam alanına dönüşmüş ve ortaya büyüleyici bir manzara çıkmış. Eğer dalış yapmayı seviyorsanız, bu sualtı sanat galerisini mutlaka ziyaret etmelisiniz. Şnorkelle yüzebilir veya cam tabanlı tekne turlarıyla da heykelleri görebilirsiniz. Chapter altı. Çikolatanın Cazibesi, Belmont Estate. Grenada bir zamanlar önemli bir kakao üreticisiydi ve bu tarihi mirası hala yaşatıyor. Belmont Estate, Grenada'nın en eski ve en iyi korunmuş kakao plantasyonlarından biri. Burada kakao çekirdeklerinin nasıl işlendiğini ve çikolataya dönüştüğünü öğrenebilir, taze demlenmiş Grenada kahvesinin tadını çıkarabilir ve yöresel lezzetleri deneyebilirsiniz. Çocuklar için de harika bir yer olan Belmont Estate'de organik çiftliği gezebilir, şeker kamışı fabrikasını görebilir ve hatta kendi çikolatanızı yapmayı deneyebilirsiniz. Grenada'nın kuzeyinde yer alan Levera Milli Parkı, el değmemiş doğası, zengin biyoçeşitliliği ve nefes kesen manzaraları ile öne çıkıyor. Burada yürüyüş yapabilir, kuş gözlemleyebilir veya sadece doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Parkın en önemli noktalarından biri, deniz kaplumbağalarının yumurtlama alanı olan Levera plajı. Eğer doğru mevsimde gelirseniz, bu muhteşem canlıların yumurtalarını bırakışına şahit olabilirsiniz. Parkta ayrıca bir de mangrov bataklığı bulunuyor. Burada kano turu yaparak farklı kuş türlerini, balıkları ve diğer su canlılarını yakından gözlemleyebilirsiniz.
Grenada'nın bir parçası olan Carriacou Adası, daha sakin ve geleneksel bir Karayip deneyimi arayanlar için ideal bir kaçış noktası. Burada turkuaz sularda yüzebilir, bembeyaz kumsallarda güneşlenebilir ve yerel halkın sıcak misafirperverliğini deneyimleyebilirsiniz. Ada aynı zamanda yelken ve dalış için de popüler bir destinasyon. Carriacou'nun çevresindeki sularda renkli mercan resifleri, batık gemiler ve çeşitli deniz canlıları bulunuyor. Geleneksel tekne yapımıyla ünlü olan Carriacou'da yerel ustaların elinden çıkan ahşap tekneleri de görebilirsiniz. Doğayla iç içe olmayı seviyorsanız La Sagesse Doğa Merkezi tam size göre. Bu merkez, Grenada'nın güney kıyısında yemyeşil bir ormanın içinde yer alıyor. Burada yürüyüş yapabilir, kuş gözlemleyebilir, plajda dinlenebilir veya sadece doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Merkezde ayrıca konaklama imkanı da bulunuyor. La Sagesse'nin plajı da görülmeye değer. Sakin ve tenha olan bu plajda güneşlenebilir, denize girebilir veya sadece yürüyüş yapabilirsiniz. Grenada'ya kadar gelmişken, Karayiplerin en ünlü içeceklerinden biri olan romun tadına bakmadan olmaz. River Antoine Rom Damıtım Evi, on sekizinci yüzyıldan beri geleneksel yöntemlerle rom üretimi yapan bir aile işletmesi. Burada romun üretim sürecini baştan sona öğrenebilir, farklı rom çeşitlerini tadabilir ve hatta kendinize bir şişe rom satın alabilirsiniz. Unutmayın, River Antoine romu oldukça yüksek alkollü olduğundan dikkatli tüketmek önemli. Ve böylece Grenada'da gezilecek on harika yeri keşfetmiş olduk. Umarım bu video Grenada'yı daha yakından tanımanıza ve seyahat planlarınızı yapmanıza yardımcı olmuştur. Grenada'da gezilecek bu harika yerleri keşfetmek için sabırsızlanıyorum. Grenada'yı ziyaret etmeyi düşünüyorsanız, bu videonun altına yorum yapın ve sorularınızı bana iletin. Siz de bu yerleri ziyaret ettiyseniz, yorumlarda deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki video görüşürüz. Ciao.